bir Nisan iki bin yirmi dört Filiz Katman, Star Gazetesi, One Minute. Türkiye'nin İsrail-Filistin sorununa yönelik iki binlerde izlediği aktif politika, sorunun aktığı mecranın değişmesine neden olmuştur. iki bin altı seçimleri sonrası HAMAS lideri Halid Meşal'in ilk ziyaretini Türkiye'ye yapması, içeride ve dışarıda tartışmaları beraberinde getirmiştir. Türkiye'nin komşularla sıfır sorun politikası bağlamında Orta Doğu'da İsrail ve Suriye arasında arabulucu olması, Hamas'la kurulan irtibat ve Gazze'deki ambargoya yönelik olarak dönemin Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin dokuz yılında Davos zirvesinde katıldığı panelde Şimon Peres'le girdiği diyalog ve One Minute olarak akıllarda kalan olayla sonrasında Orta Doğu halkları nezdinde Türkiye'ye yönelik sempatide gelinen nokta son dönemde İsrail-Filistin sorununda mihenk taşı niteliğindedir. İsrail ile Türkiye arasında kriz yaratan Davos krizi, diğer taraftan özellikle ambargo altındaki Gazze halkı olmak üzere tüm Filistin toplumu ve soruna duyarlı Müslüman dünyasında geniş yankı uyandırmıştır. Bu olayın üzerinden bir yıl geçmeden İsrail otuz bir Mayıs iki bin on tarihinde Rotamız Filistin, Yükümüz İnsani Yardım kampanyası kapsamında Gazze'ye insani yardım malzemesi götüren altı gemilik filoya yetmiş iki mil açıkta müdahale etmiştir. Mavi Marmara gemisine müdahalede dokuz Türk öldürülürken otuzdan fazla yaralının olması ve İsrail'deki gemidekileri tutuklaması tüm dünyada büyük tepki çekerek İsrail aleyhinde çeşitli gösteriler düzenlenmesine neden olmuştur. Türkiye'nin yoğun baskısı sonucu gemideki tüm mürettebatı Türkiye'ye gönderen İsrail hükümeti iç siyasetinde de çok ciddi eleştirilere, önde gelen gazetelerde yazılara ve protesto yürüyüşlerine maruz kalmıştır.